Global Organize Suç Endeksinde yüz doksan üç ülke arasında niçin onuncu Türkiye? Niçin Avrupa'da birinci Global Suç Örgütleri, Organize Suç Örgütleri Endeksi? Kim kuruyor bu suç örgütü? Nasıl Türkiye birinci şey oluyor ya? Avrupa birincisi. Asya üçüncüsü, dünya onuncusu. Gri listeye girdiysek kara para aklamada neden girdik? Hangi kara para Türkiye'de kimler tarafından aklandı? Bunları biliyor muyuz? Burada siyaset takip eden siyasetçiler var, gazeteciler var. Biliyor muyuz? Niçin gri listeye alındık? Kimler hangi kara parayı Türkiye'de akladı veya aklamaya çalıştı? Türkiye niçin küresel suç endeksinde, organize suç örgütleri endeksinde Avrupa birincisi? Bunları biliyor muyuz? Raporları okuduğumuz zaman nedenlerini gayet iyi anlıyoruz. Şimdi uyuşturucuların adını almayalım ama bir tanesinde e, ne diyor bizim için? Söyleyeceğim şimdi. Transit koridor, Afganistan'ın transit koridoru haline geldi. İran üzerinden Avrupa'ya açılmak için, bir uyuşturucu için. Bir başka uyuşturucu için diyor ki e, Balkan, Latin Amerika uyuşturucusunun Balkanlar, Kafkas ve Rusya'ya dağıtım merkezi oldu diyor. Bunlar uluslararası raporlar. O zaman İçişleri Bakanı'na soracağız. Nasıl oldu arkadaş bu? Herkesin sorduğu soru tabii. Baron kim kardeşim? Torbacıyı yakalıyorsun tamam da torbacı kimden aldı? Torbacıya satan kimden aldı?
Evet.
Kaç tane Latin Amerika'dan yüklenmiş tonlarca uyuşturucu yakalandı? Onlar kime geliyordu? Ha, bunları, bunların cevapları hiç yok. Ondan sonra yok o şarkıcı alındı, yok o artist alındı, o bilmem ne. Saç örneği gitti, kan örneği nereye gitti? Adli tıba gitti. Beyefendiler hukukçuymuş. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'yi mahkum ederken en çok değindiği raporlarındaki konu kim biliyor musunuz kurum? Adli Tıp Kurumu. O da Adalet Bakanlığı'na bağlı. Adalet Bakanı da eski A K P milletvekili. Her gün Türkiye bir hukuk devletidir diyen adam. Bir parti genel başkanının eliyle seçip H S K'nın başına oturttuğu Adalet Bakanı dediğimiz adam. Adli tıp da ona bağlı. E, AİHM kararlarında da diyor ki şey, adli tıbbın tarafsızlığı, bağımsızlığı sorgulanır diyor. Bir sürü mahkumiyet kararında bunlar var gerekçeli olarak. Yani o ben bu uyuş, ama uyuşturucu konusu büyük bir bela. Ben yıllarca Amerika'da yaşadım. Orada toplumun canını nasıl okuduğunu, nasıl ağır bir bedel ödettiğini topluma, e, onu ben gördüm, gözlerimle gördüm.
E, hatta bir rapor okumuştum. yüz kişinin sekseni Amerika'daki cezaevlerinde uyuşturucuyla bağlantılı suçlardan dolayı içeride. Bu nasıl bir maliyet bir topluma biliyor musunuz? Yani sadece şey değil, almak satmak değil. Müptelası olup parası olmayan adam ne yapıyor? Yoldan geçeni soyuyor, ev soyuyor, uyuşturucu almak için. Bu böylesine bir toplumsal bela. Bunun üzerine kesinlikle gidilmeli. Ama ben cambaza bak yapacağım diye böyle topluma mal olmuş isimlerin üstüne gideceğim. Hep ünlü kişi. Ulan ünsüz kişiler hiç kullanmıyor mu bunu? Hep mi ünlü kişiler kullanıyor bu mereti? Onun için, <laughs> onun için bizim, bizim de alnımızda enayi yazmıyor yani.
Hepsi bebek otelden çıkıyor.
Biz de olayları e, biraz okuyabiliyoruz. Gümrük konusuna gelince ben hele hele bir liberal olarak, bakın Avrupa Birliği'nin güzelliğine bakın ya. Yani Fransa'da üretilen bir ürün Polonya'ya beş kuruş vergi ödenmeden İstanbul'dan Ankara'ya gider gibi gidiyor. İsteyen istediği beğen. İtalya'da üretilen bir ürün Finlandiya'ya beş kuruş vergi ödenmeden gidiyor. Kıbrıs'ın Rum kesiminde üretilen şarap Almanya'ya beş kuruş vergisiz oradaki tüketiciye gidiyor. Yani sınırların kalkması. Bak yirmi dört Ocak geliyor Mustafa Bey. Siz sevmezsiniz o kararları belki ama <laughs> yirmi dört Ocak işte bu hükümetin yaptığının tam tersini yapmaya çalışıyordu.
Yok. <laughs>
İthalatı serbest bırakıp ihracatı destekleyerek Türkiye'nin dış pazarlara açılmasının önünü açıyordu. Ha biz dış pazar açılırken iyi, aman vergi olmasın bizim ürünlerimize. Ama biz toplu iğne alırken vergi koyalım, bu olmaz, içeriği güçlendireceğiz. Bu bence e, yani toplumun, e, tüketicinin lehine bir şey değil.
İhracat ithalat dengesi yok.
E, ve Türkiye bu kadar muhtaç mı ya? otuz euro ve otuz euroluk ürüne diyor bilmem ne beyannamesi doldurup bilmem ne vergisi ödeyeceksin. Bu kadar mı düştük? Yani kendi kendilerine kabul ediyorlar hazinenin ne halde olduğunu. Bir şey daha söyleyebilir miyim? Sizleri bulmuşken değerli hem gazeteci hem siyasetçiler.
Tabii. Sağ olun.
Ya Mustafa Bey, siz de milletvekilliği yaptınız hocam.
Evet.
Aralık ayında meclis komisyonları toplanıp iki bin yirmi altı bütçesini teker teker tartıştı mı? Rakamları, para gidecek oraya buraya bilmem ne. Sonra genel kurula geldi. Aralık ayında iki bin yirmi altı bütçesi. Gelir bu kadar, gider bu kadar, açık bu kadar, faize şu kadar, şuraya bu kadar. Eller kalktı, onaylandı bütçe. Doğru mu hocam?
Evet.
Peki abi nasıl oluyor? iki bin yirmi altı bütçesi Aralık ayında onaylanıyor. on gün sonra Ocak ayında emekliye kaç para verileceğini tartışıyoruz iki bin yirmi altıda.
Yani onayladığımız bütçenin rakamını tartışıyoruz. Ama nasıl ülke yönetimidir? Nasıl bütçe yapmaktır? Bir tane milletvekili...
Önce ateş ediyoruz, sonra nişan alıyoruz. Yani Türkiye'nin genel şeyi bu. Önce ateş ediyoruz, sonra nişan alıyoruz.
Ama böyle saçmalık olur mu hocam bu? Yani ya bir milletvekili sorgulamaz mı bunu abi?
Sonuçtan sormayın.
Biz nasıl bütçe yapıyoruz ya? Bu üç beş kuruşluk bir şey de değil. Emekliye verilecek on altı milyon insana verilecek maaş. Ama kimse sorgulamadı mı bu bütçe görüşülürken? Bu kaç para vereceğiz emekliye ki? Bu bütçenin gelirini, giderini, açığını hesaplayıp da onaylıyoruz diye. Bu nasıl bir ülke yönetimidir ya? Bilen anlatsın bana. Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Lale Hanım cevap hakkı doğdu.
Buyurun. Evet. <laughs> Çok büyük sataşma var size <laughs> yan masadan.
<laughs> Şimdi sevgili Toker, çok çok haklısınız.
Buyurun.
E, Lale Hanım anımsayacaktır diye değerlendiriyorum. Sanıyorum Berk'in de olduğu bir programdaydı. E, benim, ben de şöyle bir öneride bulunmuştum. Şimdi bu bütçe görüşmelerinde e, aslında hani e, noter bile değil. Bazen hani noter görevi yapıyor diyoruz ya, noterler buna bozuluyorlar. Biz doğru olmayan belgeyi onaylamayız diyorlar. Hani noter görevi yapıyor dediğimizde.
Evet.
Ama ne yazık ki özellikle
Bir kere onayladılar, başlarına geleni biliyoruz.
evet, ama ne yazık ki son dönemde evet,
Aman aman. <laughs> Tehlikeli sularda yüzüyoruz şu an.
Evet. Yok yok.
<laughs> Buyurun.
ne yazık ki son dönemde e, bütçe üzerinde, yani Sayın Toker bunu çok iyi biliyor ama hani bir bütünlük olarak paylaşalım.
Buyur.
Bütçe üzerine bir kuruş oynayamıyorsun bir defa. Bu meclise hakaret. Hiç değilse önce hani öncekini doğrulamak etmek anlamında söylemiyorum. Daha önce bütçe görüşmeleri sıraları sırasında iki önemli işlev vardı. Bir, Sayıştay raporları ciddiydi. Böyle tuğla gibi Sayıştay raporları gelirdi. Yani onlar oralardan haberler de çıkardı. Onlar şimdi incecik kağıt haline geldiler. Broşür gibi. Bu bir. İki, şu anda bütçe üzerinde meclisin bir e, lira bile oynama hakkı yok. Yasa diyor ki eğer diyor bütçe meclisten geçmezse Cumhurbaşkanı rakamları günceller ve bütçeyi uygular diyor. Bu başlı başına sakat bir durum yani. Başlı başına sakat bir durum. Ee, hani bunu da özellikle vurgulamak isterim. Ama sevgili Toker'in dediği, hani ben mesela isim de verelim, Özgür Erdursun. Ben ona güveniyorum. Onun rakamları, şeylerini e, güveniyorum. Ali Tezel de tabii hakkı teslim edilmesi gereken bir kişi. O bütçe çıktıktan sonra emekli maaşı bu kadar olacak diyor. Gerçekten o kadar oluyor. Çünkü orada zaten kabaca bu belli olmuş oluyor.
Ama sonra milim oynama olur mu? Bir zorlama olur mu? İşte biraz da gündem doğrusu ise milyonlarca insan böyle bir beklenti içine girdiği için de acaba hani bir değişiklik olur mu diye bir beklenti içine giriyor. Hani bu biraz aynı şeyleri yaparak farklı bir sonuç beklemek gibi. Sonuna kadar haklı sevgili Toker. Yani dediğim gibi burada söyleyeceğim e, bu kadar. Yani e, ve benim de önerim, e, ben bunu daha önce söylediğim için söylüyorum. E, muhalefetin bütçe görüşmeleri sırasında yani bir bütçe yapması, bütçe böyle olmalı demesi.
Alternatif sunması, evet.
Evet, yani madem siz yapmayın biz bütçe
Çok haklısınız.
Ya bu çok bu çok güzel.
yapıyoruz demesi.
Çok
Evet.
Ben bunu o dönem hani başlamadan önce önerdim.
güzel bir öneri.
Yani biz böyle daha o zaman, şimdi tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin çırpınışlarına laf etmiyorum. Doğru da daha biraz daha yüksek olması için meclise nöbet de tutuyorlar. Ee, ama şimdi bu karar verildi ve bu karar en azından bu karar alınırken e, biz alternatif bütçemiz şudur e, demek gerekir diye e, düşüncemi paylaşmıştım ben.
Çok teşekkürler, evet.
Şimdi bu uyuşturucu olayında da ben hal gününü dahi anımsıyorum.
Evet.
sekiz Ekim günü on yedi e, <laughs> ünlüyü, e, hepimizin e, konuştuğu on yedi ünlüyü, yani sanatçıyı e, gözaltına aldılar. Yanılmıyorsam en az on beşinde negatif çıktı Lale Hanım.
Evet.
Ya ama hepsi, onlardan biri hani e, bir hadiseyi unutamıyorum ben. Yani ağlamaklı, ertesi gün konsere çıktı Ankara'da. Dedi ki e, evet şen şakrak karşınızda olmak isterdim. Hayatımda sigara bile kullanmamış olan ben, neyle suçlandığımı biliyorsunuz. E, bir şey diyemiyorum dedi. Hani Doğu'nun o ünlü hani düşünürleri, filozoflarından hani Beydeba diyor ki hükümetlerin en korkuncu suçsuzu korkutandır diyor.
Hı hı.
Hakikaten yani e, hadisenin o anki o ben unutamıyorum.
Evet.
Hiç hukukum yok yani doğu hiç ortak şeyimiz yok. Karşılaşmadım bile ama izliyorum yani işte ama e, böyle bir duruma düşürdüler o kişiyi.
Evet.
Şimdi en son yani siz böyle bir nedenle o kişiyi, yani normal bir ülke olsa tazminat davası açsa o sanatçılar yani belki bugüne kadar kazandıkları paraya yakın bir şey elde ederler. Normal bir ülkede tazminat davası açmış olsalar. Bu çok sağlıksız seyrediyor. Daha doğrusu vahşi seyrediyor diyeceğim Lale Hanım.
Evet, gerçekten öyle.
Bu soruşturmalar vahşi seyrediyor.